Oğlum aynanın önündeki para nerede? Oldum olası performans ödevlerini ısınamamışımdır. Ansızın çıkarlar ortaya. Ortaokuldaki karton masrafımı ve bitmeyen kırtasiye maceralarımı hatırladıkça tüylerim hep diken diken olur. Ama ben bu işten nefret etsem de para kazandım. Nasıl mı? Biraz ailemi dolandırmış olabilirim. Gelin anlatayım. Sene 2009 yarı yıl tatiline az kalmıştı. Öğretmenimiz de ders içi performansınızı karton ödevinize göre vereceğim diyerek bize araştırma ödevi kitledi. Biz tatil heyecanıyla yanıp tutuşurken başımıza ödev çıktı. Pek umursamadım çünkü benim karton ödevlerimi çoğunlukla annem yapıyordu. Dedim ben de boş boş durmayayım bari. Benim sıra arkadaşım Efe vardı. Şakasına dedim ki 5 lira ver ödevini yapayım. Söylerken de gülüyorum ama herif kabul etti. Sonra çıkarıp 5 lira verdi. Lan çok şaşırdım çünkü o dönem benim haftalık harçlığım 5 liraydı. Aldım hemen parayı. Dedim teslim günü getiriyorum. Tamam dedi gitti. Üzerinden yük kalktı ya. Hemen performans ödevi var diye canı sıkılanlarla dalga geçmeye başladı. Haha benim ödevi Fikri yapıyor diye. Millet bunu duydu. Dedim kesin sıçtık. Beni öğretmene şikayet edecekler. Ama hiç beklediğim gibi olmadı. Birden etrafıma doluştu herkes. Bana da yap, bana da yap diye. Bir de pazartesi günü olduğundan herkesin haftalık harçlığı cebindeydi. Direkt çıkarıp bana verdiler. Aha dedim yaşadık. 10 kişinin performans ödevini yapacaktım. Gittim eve. Anne 10 sayfalık karton ödevim var. Para ver bana dedim. Annem de kızdı. 10 sayfa ödevim olur sürekli karton alıyoruz falan. Söylendi baya. Ama notlarıma çok önem verdiği için bana para verdi. Gittim 10 tane karton aldım. Araştırmaları yaptım. Çıktıları aldım eve geçtim. Gün boyu bilgisayar başında karton tasarımlarına bakıp ödevleri yaptım. Sanırım o zaman ilk ve son defa saatlerce ödev yaptım. Annem de gururlanıyor evladım ne güzel çalışıyor diye. Görseniz nasıl profesyonelim. Hoca anlamasın diye herkese farklı yazı stiliyle yazıyorum. Karton tasarımları birbirine benzemiyor. İmkansız anlaması. Üstüne cebimde 10 lira var. 10 liracıkta annemi dolandırdım. Neyse ben öyle böyle bitirdim ödevi. Saat sabah 7 idi. Bir saat sonra okul vardı. Kocaman bir poşete koydum ödevleri, yattım uyudum. Sonra annem uyandırdı. Zar zor kalktım. Gittim derken teslim tarihi geldi. Okulda tek tek herkes ödevlerini dağıttım. Hizmetimden memnun kaldılar. Öğretmen girdi sınıfa. Herkes ödevini teslim etti. Ders işlenmedi. Hoca ödevleri kontrol edip sırayla not verdi. Benim yaptığım ödevlerin en düşüğü 90 aldı. Nasıl başarımla gururlanıyorum ama. Herkes minnettar gözlerle bana bakıyor. Tüm performans ödevleri okundu ama benim notum açıklanmadı. Neden biliyor musunuz? 10 kişinin ödevini yaparken kendi ödevimi yapmayı unuttuğum için öğretmen aşırı kızdı. Sorumsuzluğumun bedeli olarak da ertesi gün ödevimi aldı ama 50 üzerinden değerlendirdi.